Görünce aşık oldum, gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin, kız ben sana vuruldum. Bir gördüm aşık oldum, gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin, ne ben sana vuruldum. Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım. Uğruna feda olsun, varım yoğum bu canım. Midyatlı güzel yarim, inan sana hayranım. Uğruna feda olsun, varım yoğum bu canım. Bülbül konmuş çalıya, aşık Midyatlıya. Ölürem ayrılamam, düştüm kara sevdaya. Bülbül konmuş çalıya, aşık Midyatlıya. Ölürem ayrılamam, düştüm kara sevdaya. Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım. Uğruna feda olsun, varım yoğum bu canım. Midyatlı güzel yarim, inan sana hayranım. Uğruna feda olsun, varım yoğum bu canım.